Bekçi yaklaşıyor. Sen burada dur. Feride yapma. İnat etme de ver şu adresi. Gideyim bildiğim gibi halledeyim şu işi.
Mümkün değil Mahir. Ya birlikte gideceğiz ya da ben başka bir yolunu bulacağım.
Feride delirtme beni.
İstersen delir Mahir. Ben çoktan delirdim. Ayrıca her şey her zaman senin kontrolünde olamaz. Bütün bunların müsebbibi babam. Kusura bakma. Ben nasıl istiyorsam öyle olacak.
Tamam. Madem öyle, hadi yürü gidelim.
Biraz daha kibar olabilirsin değil mi?
Hasbinallah. Adresi verirsen nereye gideceğimizi bilirim.
Feriköy'e doğru gideceğiz.
Feriköy'ün neresine?
Sen git, ben söyleyeceğim.
Ne demek şimdi bu? Sen güvenmiyor musun bana?
Evet. Güvenmiyorum. Çünkü her an yolun kenarında durup beni indirebilirsin. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Rica ederim öyle hızlı dur kalk da yapma. Hoşlanmıyorum ben.
Peki hakim hanım. Siz nasıl arzu edersiniz?